Marcao'dan Babel'e iyi top. Babel iki oyuncu kapattı. Sağ kanatta Lines. Lines ceza alanına baktı. Lines orta imkanı. Lines yaptı ortayı. Arka alan kafa ve gol! Diagne bu kez atıyor. Az önce direğe takıldı ama bu kez Lines'in ikramını geri çevirmiyor. on dokuzuncu dakika Diagne'nin golüyle Galatasaray Bakü'de bir sıfır önde. Martin Lines burada çok güzel bir orta. Bomboş Diagne topu ağlara yolluyor.
Yani Neftçi Bakü en yapım merkezi şimdi biraz daha rahatlayacaktır.
Mahmudov korneri kullanıyor. Mahmudov yaptı ortayı. Kafa vuruşu topu ağlarda. Emboç topu ağlara yolladı. İkinci yarının hemen başında beraberliği buluyor Neftçi Bakü.
Arkadan koşan oyuncu, Diagne'nin vuruşundan sonra pozisyonu bırakmayan oyuncu, sonrasında da topu bir kez daha merkeze dolduran. Burada kaleyi de denemedi. Hani daha zor bir seçenek olan kaleyi denemeyip pas vermesi de önemli. Emboş da ilk defa ilk başta topa bakıp sonra topa takılınca lyundama çok rahat golü attı. Hatasını da affettirdi.
Mahmudov. Baskı var. Büyük hata. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Diagne ve gol!